Birazcık Angel takımını sıkıştırdığını gördüm. Evet, tekrardan bakalım sevgili Emre abi, bakalım nedir durum?
Down in the shadows of your deepest secret,
Evet, şu anda yavaş çekimde ekranlarımıza geliyor.
Evet, WD-40 teknesinin çok içten aldığını ve daha sonradan Angel'ı sıkıştırdığını görüyoruz.
your heart is in my presence and you are upon out. I shiver when you feel the cold everything you say.
Evet, yo, tam tersi. Evet, Angel WD-40'ın üzerine çıkmış.
Like a bomb that ringing but I could be a devil to you.
Ama çizgisinin ne girmesi nedeniyle.
I could bite like a tarantula.
Valla çok şanslılar. Her iki takım da, Galatasaray takımı da Angel Yacht takımı da takla atmalarına rağmen teknelerine hiçbir şey olmadı gibi kendilerine de hiçbir şey olmadı. Umarım yarış bu güvenli haliyle devam eder.
Bu arada WD-40'ın da bir stop and go cezası aldığını ifade etmiştik.